Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala Habibina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem ecmaîn. Sevgili kardeşler, kalbin tezkiyesi hakkında ikinci bölümden devam edeceğiz. Sevgili kardeşler, birinci bölümde kalbin hakkında ayetler okumuştuk. En son hadisi şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi kutsi beyan eylemişti. Ben sizin suretlerinize ve güzelliklerinize bakmam. Ben sizin kalplerinize ve niyetlerinize bakarım. Allahu Teala'nın beyanını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisi kutsilerinde buyurmuştu. Ve şimdi biz de kalbimize ve niyetlerimize bakalım. Ona göre kalbimizi tezkiye edelim. Neden tezkiye edelim? Kötülüklerden arındırarak. Ey talibin! Sevgili kardeşler, önce insan talip olmalı. Neye talip olmalı? Kalbini temizlemek istemeli. Bakın, dikkat edin, soru soranların yüzde doksan dokuzu hiçbir kitap okumamış, aklen felsefe yapmaya kalkan insanlardır. Çünkü adam diyor ki mesela, adam diyor ki mesela, hocam ben Allahu Teala'nın vermiş olduğu nimetleri yiyeceğim, içeceğim, gezip eğleneceğim. Ben üniversite işletme bölümünü okudum, bankada da çalışacağım, iş buldum. E ve ben bir bayanım. E özgürlüğümü elime almak istiyorum. Neden şeriat bana karışabilir ki? Aynen. Şeriat yaşantına karışır kardeşim. Devlet sistemi yaşantına karışamaz ama laik demokrasi sistemi şeriat karışır. Bir, rızka Allah kefildir. İki, bir kadının rızkı kız ise babasının üzerine, evli ise kocasının üzerine aittir. Kadın çalışamaz mı? Çalışır. Kadınlar arasında çalışır. Diğer bir şeyde sen elbette yemek içmek helaldir, yiyebilirsin rızkın. Ama Allahu Teala'nın ayetleri var. Yiyiniz, içiniz, israf etmeyiniz. Allah israf edenleri sevmez. Ne kadar yiyorsun sen?
Midenin üçte birini mi dolduruyorsun? Yoksa boğazına kadar mı? İşte helali haram edersen çok yersense. Ölçü var. Din ölçü koymuş. Ben her gün pikniğe gidebilirim. Git, kimse sana yasak koymuyor. Helal. Ama piknikte saçın başın açıksa, anadan yürüyen dolanıysansa giysili çıplak şeklinde, işte bu günah. Milletin içinde görünemezsen bile. Baban deyyus olur, sen de maymun suretinde cehenneme girersin. Önce dine talip olacaksan, ben Müslümanım, Allahu Teala Hazretleri şunu buraya beyan eyledi. Hadis-i kutsi'de ben bilinmez bir hazineydim, kullarım beni bilsin diye yarattım diyor. Bir kere Allah'ı bilmeye talip olacaksın. Dergâh-ı Aliye'ye geliş sebebin, Ya Rab haberini nereden alayım? Bir kamili mürşide varayım. Geliş sebebin bu. Allah'tan haber alacaksan, Allah'ı bileceksen, Allah'ı bulacaksan, Allah'ın nuruyla dolacaksan, Allahu Teala'nın zatıyla bir nefes dahi ayrı kalmadan, gaflete düşmeden ondan olacaksan. Senin geliş gayen bu. Ve be talip olacaksan. Ey talibin diyor. Neye talibin? Allahu Teala'yı bilmek, bulmak, onun nuruyla dolmaya, Allah ile olmaya talip olacaksın. İstikamet koyacaksın. Ve şöyle diyeceksin. Zafer benim olacaktır. Zafere ben kavuşacağım ve zaferi bulana kadar koşacağım. En sonunda zafer benim oldu diyeceğim. Zafere koşacaksın kardeşim. Ey Musa de ya Allah'ın de ya sen geç savaş demeyeceksin Musa'nın kavmi gibi. Savaşacaksın nefsinle. Mücadele edeceksin. Cennet ehli ve cehennem ehli birbirine karışmış. Gayrimüslimlerle Müslümler caddelerde ayırt edilmez olmuş. Ne saçımız sakalımız belli, ne tekkemiz sarığımız benzir. Ayrıcalığımız yok. Ay onlar Avrupa'da beli düşük pantol, Türkiye'de beli düşük pantol. Avrupa'da dar paça pantol, Türkiye'de dar paça pantol. Avrupa'da kapri pantol, Türkiye'de kapri pantol. Avrupa'da kadınlar angarya, Türkiye'de angarya. Neren benzer Müslümana? Bir köye gitseniz, bir şehre girseniz, ilk önce gözünüze neyi çarpıyor o köyün, şehrin? Minareleri. Caminin minaresi. Bir köy ki minaresinden Müslüman olduğu anlaşılır da bir insan kisvetinden anlayamsa Müslüman mı değil mi?
Git Beşiktaş'a selam verirsen selam almıyor adam. Lan ne bileyim oğlum sen Yahudi, sen Hristiyansan. Ne bileyim sen alnında yazmıyor ki. Benden sen aynı giyirik. Bunu kim yapıyor? Eğitim sistemi. Eğitim sistemi bozuk. Tekke ve zaviye eğitim sistemi olmayınca insanları dünyaya talip kılıyor, ahirete değil. Kadınlara çalışın ayakta durun diyor. Erkeklere zengin olun arabaya binin diyor. Hiç demiyor ki Estağfirullah. Kulillahümme malikel mülki. Ayetini hiç okumuyor ya. Mülk Allah'ındır ya. Zenginliği dilediğinden alır, dilediğine verir. Mülk dilediğinden alır, dilediğine verir. Allah zenginliği sana verir. Demiyor ki Allah rızka kafidir. Sen Allah'ı bulmaya talip ol. Ey dünya, sen benim talibim arasında değilsin. Niye? İsa Ruhullah'a dediler ki <clears throat> havarileri, ey İsa bir mescit yapalım. Hem de içinde oturup barınırız. Nereye yapalım istiyorsun? Dedi şu gölün üstüne yapın. Dedi ki gölün üstüne bina yapılır mı? İyi de dünya fani değil mi? Fani. Fani dünyaya bina neye yapak dedi ya. Ev almak için, araba almak için kredi alıyor. Allah'a savaş açıyor faizinden, Allah'a talibiymiş güya. Anasıyla elli kez zinaya Kabe'nin yanında denk. Ne olacak? İmanın gevrer, imanın. Şimdiye kadar bilemedin, aldın, tövbe et. Bundan sonra duydun yapamazsan. Allah ile savaşa giremezsen. Sistem yapıyor. Ali para verme. Niye? Adam sana aldığını vermiyor ki. Hele bak bu milleti ne hale getirdi bu eğitim sistemi, bu öğretim sistemi. Herkesi diplomalı yaptı. Bir sürü avukatı, hakimi, savcısı, bir sürü en aşağı on beş milyon üniversite mezunu var bu devletin içerisinde. Ama on beş milyon tane itibar sahibi adam kalmadı. Eskiden adam köyden şehire hiç gelmezdi bizim zamanımızda. Bundan kırk beş sene evvel bize biliriz. Herif hiç gelmezdi. Kim gidiyor şehire? Veysel Ağa, Veysel Ağa git falan bakkala, amberzakları yazır, kağıda verir. Al gel. Gelip bakkala diyor ki Engin Ağa kardeşim bu kağıdı yolladı, hazırla götüreceğim. O da hazırlar, deftere yazır Engin Ağa. Ama Abdurrahim bilir, dört gününün orada Tehsin Emi vardı, hatırladın mı? Herkes Tehsin Emi'den yazın alır, arabaya doldurur, hiç adam sormuyor.
Beni kandırırsan da demir. Adam hiç gelmiyor. Adam güzün, harman bitir, ekin bitir, kısır malını satır, neyi satırsa ekini, ürününü, otunu, gelir Tehsin emmiye kardeş. Hesabım kaç lira? Çizil. La bu milletin itibarını bitirdiniz. Öz kardeş öz kardeşe borç vermiyor. Güvenini bitirdiniz. Allah'a talibe çağırıyorum ben. Ey talibin gel Allah'a talip ol. Adam dünyaya talip olmuş, Allah'a talip olur mu ya? Çoluk çocuğumuzu dünya perest ettiler ya. Kadınlarımızı madde perest ettiler. Malı artacakmış. Kadın ayaklarının üstüne duracakmış. Kadın ayaklarının üstüne ancak Allah Resulü durdurdu. Allah ayetleriyle durdurdu. Diri diri gömülen, pazarlarda hayvan gibi boğazına ip bağlayıp satılan kadınları görmedik mi? Cezayir'de Fransa'nın daha yüz sene olmadı. Çırılçıplak soyup zenci karıları, Müslüman zenci karılara ettiği tecavüzleri, hayvan niyetine dalına binip gezdirdiklerini görmedik mi? Avrupa medeniymiş. Avrupa keferetül feceri. O keferetül fecerelerin medenesi neymiş ya? Gusül almayan cenabet bir insan nedir ki bana temizlik hakkında fetva verecek? Bill Gates'in önerileri varmış temizlik hakkında. Koronadan korunacakmış. Benim İslam gibi bir dinim var. Adem'den beri gelen bir dinim var ve her peygamberden bu zamana kadar hepsi abdest almış, gusül almıştır. Keferetül fecere bana temizlik öğretecek. Kim bu sistemi kuruyor? Keferetül fecere kurdu, keferetül fecere de geliştirecek. Allah sistemi yok ki Allah'a talipli olsun çocuk. altı yaşında veriyorsun çocuğu, yirmi bir yaşında üniversiteden alıyorsun, bu taraftan elmas veriyorsun, öbür taraftan cam sana yutturuyorlar. Nereden elması? Elması çaldılar. Müslüman çocuğun o tarafta ateist, deist, komünist, kemalist, terörist çıkıyor. Profesör olsan ne olacak? Ahlakın yok, imanın yok. Rüşvetçi sen. Namaz kılsan ne olacak? Ağzında yalanın var. Papaya ruhul penah değilsen. Başörtsen ne olacak? Pantol giysen, kilisede mum yakırsan. Papanın önünde el pençe divan durursan. Kadim dostum Amerika, Rusya değilsen. Allah kafirler dost edinmen değil. Allah-u Teala sen bilemezsen ya Rabbi. Sen kafirleri dost edinmediysen ama ben Müslümanım, sana inanmam. Ben ya ne demektir bu ya?
Ben İslam'a talibim, gel talip ol diyeceğim he. Hazreti Ömer'in yanında bir, bir şey vardı, zannedersem sahabeden Ebu Derda herhalde olacak. Bir muhasebesi vardı, gayrimüslimdi. Dedi ki o gayrimüslimi muhasebeden çıkart. Dedi ki benim işim en güzel o yapıyor, çıkarsam karışır. Dedi öldü say. Gayrimüslimlere değer verme, Allah sana buğz eder. Bugün gayrimüslimlere değer verme değil, önünde el pençe divan duruyor bir Müslüman. Madde perest olmuş, makam perest olmuş, Allah perestliğini bırakmış. Benim ecdadım ta Çin Seddi'nden Viyana'ya kadar, Akdeniz'i iç deniz yapana kadar gece gündüz Allah demiş. Hiçbir tane taviz vermemiş. Sekiz yıl Yavuz Sultan Selim Han padişah olarak kalmış. Yedi buçuk yıl alt sırtından yenmemiş. Ya bunun karısı var mı? Var. Çocuğu var mı? Var. Ne zaman geldin bu karının çocuğun yanına sen ya? Sekiz yıl padişah kalmış, yedi buçuk yıl atın üstünde. Devleti mi soymuş? Milleti mi soymuş? Aldığı cariyelere nikah kıysa, mal bölse devlet mi kalır ortada? Kerkül Musul Abdülhamit'in üzerine kayıtlı verdi. Hala daha tapuların üzerine verdi, ne olacak? Allah'a talibi edeceğiz. Diyeceğiz ki ey talibin şimdi dinle. İyi bilmiş olsun ki kalbinde Allah olmayanın, ruhu, sırrı, nuru olmayanın muhakkak kalbinden masiva vardır. Şeytan o kalbi bürümüştür, onu aldatmıştır, onun kalbini kirletmiştir, onu haramiler, yani kötü huylar, adüller, dünyanın içerisinde envai türlü entrikalar kalbine yerleşmiş, onun kalbi adüllerin köşkü olmuştur. Yani nefsin bütün kötü huylarının köşkü olmuştur, tuvalete dönmüştür kısacası. Tuvalete dönmüştür kardeşim. Dünyayı talep eden, dünya için mücadele eden insan çok affedersiniz kurtlanmış necisin içerisinde o kurtlar gibidir. Necis yiyerek büyüyen kurtlar gibidir. Da dünya Allah indinde nedir ya? Sineğin kanadı kadar değer yok. Hepimiz dünya perest olmuşuz. Diniküm dinariküm olmuşuz. Diniküm nisaiküm olmuşuz. Diniküm makamiküm olmuşuz ya. Makama, karıya, paraya el pençe divan durmuşuz. Bu millete ne olmuş? Yeryüzünde yağ mı bitti? Yağ pahalanacakmış diye marketleri talan ediyorlar. Lan rızık Allah'tandır.
İki taşın arasında kalsan Allah seni doyurmaya kadirdir. Ama ve lakin yağlı yeme. Yeme yağlı. Yeme sabahtan patates kızartması, haşlaması ye. Ama ne var? Şeytanın ayeti, Allah-u Teala şeytan için bir ayet söylemiş. Bizi uyarmış. doksan yerde Kur'an-ı Kerim'in doksan yerinden doksan bir ayet zannedersem, yanılmışsam zannından değil, yanılmışsam doksan bir ayet var. doksan ayetinde Allah rızık bendendir diyor. Bir ayette de diyor ki şeytan sizi açlık ile korkutur. Bütün bunlar şeytanperest, açlık ile şeytanın lafını dinleyip açlık ile korkanlar doldu. Ben bunlara nasıl ehli dünyaya nasıl ülfet besleyeyim? Nasıl ehli dünyayı gideyim sarayım kardeş? Nasıl seveyim? Sevgili kardeşlerim, bir insan düşünün. Elbise giyir, üstü pak ama ve lakin çok affedersen taharet almamış. Donu kirli. Bu gittiği yere, gittiği yere güzel koku götürebilir mi? Takım elbise de giyse götüremez. Parfüm de sıksa o pis koku yine ondan yayılır. Eğer dünya sevgin varsa ağzın pis kokar. Tuvalette çıkar, çıkarttığın pis kokar kardeşim. Niye Resulullah'ın gül kokirdi? Çünkü gülüdü de, içi de gül, dışı da gül. Yemirdi. Nimetler içinde çok karışmırdı. Velev ki sen yedin, az yedin. Senden çıkan efendime söyleyeyim kuru bir taş şeklinde bir şey çıksa kokusu olur mu ya? Koyun büzüğü gibi bir şey çıksa kokusu olur mu? Olmaz. Niye yağlı buğulu yiysen, tıka basada yiysen senden çıkan işte bu. Dünya insanın bağırsaklarındaki gibidir. Adam onu besler mi, ona düşekün olur mu ya? Ondan uzak olur. Ya nedir? İnsan bağırsakları vücuda lazım olduğu gibi dünyada insanın ahirete gitmesi için lazımdır. Onu lazım olduğu kadar kullanacaksın. İşte onu diyor. Diyor ki daha evvel dediğimiz gibi nefsi emmarenin kötü kulu olmuştur. Yani hayvanı nefsin kulu olmuştur. Aklı mat olmuştur. Akıl üç türlüdür kardeş bak. Aklı mat, aklı maaş, aklı kemal. Aklı mat, nefsin kötülüklerine boyun eğmiş bir akıl. Vücut ülkesini nefis ele geçirmiş. Vücut ülkesine padişah olan akılda o kötü nefsin askeri, padişahı olmuş, artık kötülüğü emreder.
Kötülüğü emreder. İyiliği emretmesi için aklı kemal olması lazım. Vücut ülkesini ruh geçirmesi lazım hele. Nasıl kötülüğü emreder? Hayır işlerine koşturmaz kardeşim. Öfkelenince söydürür. Acıkınca kavga çıkar, acımdan öldüm. Bir insan eve gelse dese ki hatun ne pişirdin acımdan öldüm. Allahu Teala şu ayetinden onu müşerref eder. Sesinizi yükseltmeyin. Seslerin en çirkini eşeğin sesidir. İşte bu eşek sesidir. Hatun acımdan öldüm demek eşek sesidir. İşte senin nefsin. Anladın mı? Nefsin neyini tanıyoruz ki? Ayette orada diyor ne anlıyoruz ki? Nerede bu sesin en çirkini çıkıyor ne anlıyoruz ki? İşte arif oldun mu anlarsan. Demin dedim ya. Bütün hayvanların sesini duyunca tanıyorsun ya. Arif de insan ağzından çıkan sesler onu tanır. Öyle. Arif olman için de çalışman lazım. Nasıl ki dünyada çalışıyorsun, ahirete de çalışman lazım. Dünyada çok çalışıyorum ama kardeşim iki yakan bir araya gelmiyor. Sana çalışma düşer. İki yakan gelse de bir araya gelmese de çalışmak düşer. Vecibelerini yerine getirmek düşer. Bana de manevi çalışmak düşer. İki yakan bir araya da gelmez, gelse de gelmese de. Allah'tan başka Allah mı var? Gidip. Şeyhim bir tanesi oturmuş, talebesi gelmiş demiş şeyhim bana müsaade et ben senden ayrılacağım. Hayırdır demiş. Ayrılacağım şeyh. Peki git demiş. Gitmiş bir müddet sonra bir daha gelmiş. Ya şeyhim demiş hakkını helal et demiş. Bir şey soracağım. Ne var? Ben demiş oturunca senin levh-i mahfuzdan seyredirem. Senin levh-i mahfuzda kaderine şaki yazır. Hmm. Sen şeyhlik edirsen ama şakisen, kafirsen.
Aynen.
Bu nasıl olur? Dedi ki oğlum ben o yazıyı elli senedir görürüm. Allah'ın kapısından başka kapı mı var? Beni ister Said yazar, ister Şaki, ister cennete koyar, ister cehenneme, beni bağlamaz. Bana kulluk düşer. Ben iman etmişem, la ilahe illallah Muhammedun Resulullah demişem. Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarını yapıyorum. İster oraya Said yazsın, ister Şaki, beni bağlamaz. Bana hizmet düşer. Demiş şeyhim hiç bu taraftan düşünmedim. Gitmiş eve oturmuş, bir bakmış ki Şaki'yi sildiler, Said yazdılar. Gelmiş şeyhim demiş, Said yazdılar demiş, ben de gördüm. E sevinmeyecek misin şeyhim? Hayır demiş. Defter onun. Bugün Said yazan yine Şaki yazabilir. Bize düşen kulluktur.
Aynen. Ne olur olsun.
Öyle değil mi? Bize düşen kulluktur kardeşim. Evet. <clears throat> Aklı mat olduğu zaman vücut ülkesinin padişahı akıl olur. Akıl da o zaman zalim olur. Kardeşim bir şey söyleyeyim mi? Evliya da olsan zalim olabilirsen. Bak evliya da olsan zalim olabilirsen bir yerde. Nasıl zalim olacaksan herkesin ilmine göre. Bizim şey var. Malik bin Dinar.
Malik bin Dinar bir kadına yardım etmek istedi. Sırtında ağaç götürdü. Kadın yaşlı falan neyse. Dedi ki sana yardım edebilir miyim? Dedi et. Oradan bir işaret etti. Aslan geldi. Odunu aslana yüklü, kad, yükledi. Kadından beraber kapının önüne getirdi. Aslandan yendirdi. Kadına da dedi ki bir teşekkür etsen iyi olur. Dedi ki senin gibi zalıma ben teşekkür etmem. Dedi ki ben sana iyilik ettim. İyilik etmek zalimlikse eyvallah. Dedi sen bana iyilik etmedin. Bir, sen keremet gösterdin, aslanı sesledin. Bu gururdur, kibirdir. Gurur ve kibir ettin. İki, aslan yük taşımak için midir? Dedi değil. Sen aslana yük taşıttın, bu zulümdür. İşte bu yüzden hem zalim oldun. Kadına dedi ki hakkını helal et. Beni bana bildirdin. Ya evliya da olsan. Bak yine bir kıssa daha anlatayım. İnsanın aklı elbette vardır ama her şeyin kendine göre bir kemalatı vardır. Bir de matlığı vardır. İki ehlullah oturuyordu yeşillikte sohbet edirdiler. Bir tanesi oradan bir yeşili koparttı. Dedi ne yapıyorsun ya? Bir şey yapmadım dedi, bir yeşili koparttım. Dedi sen çok şey yaptın, çok. Ne yaptım? Bir, gaflete düştün. Niye? Otu koparttın. İki, o yeşil bir otu ve zikredildi, onun zikrini engelledin. Üç, sen burada oturduk zikrederken zikri kestin. Kendi zikrini kestin. Dört, bu işe uzanıp geri çekmem boş işti, faydasız işti, sana faydası olmadı. Allah bu işten seni sorgu duvarı. Saydı da saydı, en sonunda dedi ki yeter. Vallahi yeter dedi, ben geri durdu hemen. Özür dilerim dedi, tövbe etti. Ne demek ya? Takvaya bak, edebe bak, yola bak. Aklın mat olmuş, maaş olmuş. Kardeşim her dönemin aklına bakacaksın. Sen, Rabbin seni ne için yarattı? İnceden inceye gireceksin. İnceden inceye ki masivadan kurtulasın, kalbi tezkiye edesin. Kalbi zerre sağa sola döndürmeyesin. Nasıl döndüreceksin ki zaten? Kalbi bir anlık, bak bir anlık gafletten Allah'a sığınırım. Niye kardeş bir anlık gafletten Allah'a sığınır? Sevgili kardeşim, cennet ehlinin nefesi zikirdir. Hele bir an nefes alma da göreyim. Cennet ehlinin nefesi zikirdir. O zikretmezse nefes alamaz. Nefes almayan ne olur kardeş? Bitti. E ne diyorsun? Kalbi öyle zikredeceksin. Kalbi nasıl zikredeceksin? Bak, nefesin tutarak zikret değil mi?
Abdülhalik Gücdivan'ın on bir tane düsturu var. Ayağın önüne bak diyor. Nefesin tutarak zikret. İbrahim Hakkı Hazretleri diyor ki nefesini tutarak yirmi yedi kere la ilahe illallah desen kalbinde Allah hissedersen. Ve bir zat-ı muhterem İmam Rabbani'nin dergahına gelir. Kadri zikri yapan biri. Der ki İmam Rabbani Hazretlerinin talebelerine misafir olacağım. Neyse eğlerler. Adamın kalbinin zikrinden Nakşi dergahının müritleri yatamaz. Çünkü onlarda sessizlik esastır. Gece oturup ders çekecekler sessiz. Çıtıltı bile yok. Şekeri kırmak bile edepsizliktir Nakşi dergahında. Çıt çıkmasın. Bunu kırarsın ya çıt. O yok bile. İmam Rabbani'ye şikayet ederler. Derler ki sultanım bu misafir gelen Kadri dergahındaki zat-ı muhterem kalbi çok zikredir, rahatsız oluyor. Bak kalbi, dili değil. Yatır böyle küt küt değil. Veledi kalp yapmış zikredir. O arada mübarek çocuğu sesli nazar edir. Kalbinin sesi daha dışarı çıkmıyor. Nazar edir, kalbinin sesi zikri durmuyor, sesi dışarı çıkmıyor. Böyle de o da kurtarılır yani güzel bir şey. Tabii biz de öyle Dursun Baba'ya iki bin sekiz, yedi, sekiz idi, yedi veya sekiz veya altı neyse o zamanlar. Biz de odada sohbet ederken kalbimin zikrini duyanlardan onlar da şahittirler tabii. Dursun Baba'ya yazdım, efendim biz bundan müzdaribiz, biz bundan kurtar, sesi dışarı çıkmasın. Herkes yani cehri zikir gibi zikir edir ya. O da mübarek de bir nazar etti elhamdülillah. Bir gün dedim baba kalbim zikredir. Baktı, oğlum ben dedi tövbe aldığım günden belli zikre başladı. Sen çok geç kalmışsın. <laughs> Allah rahmeti ala eylesin, makamını ala eylesin. Evet sevgili kardeşler, demek ki ne yapıyormuş? Zalim oluyormuş. Aklı mat, vücut ülkesini nefis ele geçirince akıl padişah olursa, aklı mat padişah olursa o insan zalim olur. Nefsi için çocuğunu bile öldürür. Döker. Affetmez. Nefsi için. Hiç affetmez. Allah-u Teala Hazretleri o nefse, o matlığa uydurmasın diyelim. İlahi emirlere tabi olmamış, şeytana uymuş, ona tabi olmuş, onlara asker olmuş, onun akıl danesi ve savunucusu, yani şeytanın akıl ve danesi ve savunucusu olmuş, şeytanın yolunu benimsemiş, benimsetmiştir ve dünyayı kendisine mal etmiş, öyle ki benim demiş. Hadisi kutsi'de Allah-u Teala Hazretleri, ey insanoğlu, dünyadan yüz çeviren ahirete yönelir, ahiretten yüz çeviren bana yönelir, bana yönelen cisminden ruha girer, ruhtan sırra girer, sırda bana ulaşır.
Buraya kadar inşallahurrahman anlayıp dinleyip amel edenlerden eylesin. Yani dünyadan yüz döndüğün an ahirete yönelirsin. Terki dünya ettin mi terki ukbaya geçersin. Terki ukba yaptın mı ne olur? Allah'a yönelmiş olursun. Allahu Teala Hazretleri bizim nefsimizle olan cencimizi muzafferlikle, başarılarla çıkmamızı nasip eylesin. Nefsimizle yaptığımız cenkle ruhumuzu üstün kılsın. Allahu Teala Hazretleri zatına layık bir Habibine layık insan eylesin. Dünyadan yüz çevirip, ahiretten yüz çevirip Allahu Teala'nın zatına layık olmayı cümlemize nasip-i müyesser eylesin. Allahu Teala sizlerden de ümmeti Muhammed'den de razı olsun. Geçmişlerimizin ruhu için, Piri Piran için, hasreten Seyyid Muhammed Ali Hazretlerinin ruhi ve ihvanlarının ruhanesi için, Allah rızası için El Fatiha. Selavat.